Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün e, Skyrim'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümü bu. Umarım beğenirsiniz bu bölümde. Yüklenme ekranındayız. Bu bölümde de maceralar bizi bulacak. E, bu bölüm tabi şu an girdiğimiz mağaradan çıkarız belki. Tarihe karışmış olan Dwemer'ların geçmişteki gelişmiş büyü ve teknolojileri sayesinde ürettikleri makineler bugün bile çalışmaktadır. Cüce örneği bunlardan biridir demiş Skyrim. Bir açılmadı ama ya oyunda. Hah, başladık, tam güzel. Ben burada mı kayıt almıştım oyunu ya? Ben burada kayıt almamıştım. Ha bur burada almıştım, burada burada. Galiba.
Where in Oblivion are we supposed to go?
Unuttum, şurada falan, aynen burada almıştım, tam tam burada almıştım.
Where's the way out?
Just give me a minute. Let me think.
If you want to die, so be it.
Gel lan. Şey öldürsün Hadvar. Hadvar tek atıyor zaten maşallah. Ben de tek attım.
You can't win this!
Çifte saldırı yeteneğimiz yirmi altı olmuş. Geber. Geber. Oo, iyi çaktık. Ah.
Die, rebel.
Şu an tüm adamlara kase atıyorum. Son vuruş yapıyorum. Demir güç tamam. Tamam, kötü eşyaları, eşyaları var. Aşağı inelim. Hadvar tek atıyor. Nasıl bir oku falan varsa. La Hadvar öleceksin. Ben öldürürüm onları. Abi buna da geldi ki. Ha, suymuş. Gel lan. Bu tek. Bu. Tipimiz de bu bu arada.
All right, let's see if we can find a way out.
Bu ya kontrollerde şey vardı. T P S modunda oynama diye bir şey vardı da şu an yanlış bir tuşa tıklamak istemiyorum. Hangi tuştu o? Bir dakika. Ee, kontroller T, T olması lazım. A, A, F'ymiş. Aynen bakın F ile şu an T P S F P S. Biraz T P S'de oynayalım.
Let's see where this goes.
Bakalım bu yol nereye gidiyor. Bence pek hoş bir yere gitmiyor. Ayı kükredi lan. Ay gel artık Hadvar. Buradan. Ayı kükredi. Hii! Allah! Ne oluyor?
Damn it, no going back that way. I guess we're lucky that didn't come down on top of us.
Ha.
We'd better push on. I'm sure the others will find another way out.
Tamam gel.
Nereden gideceğiz? Oradan mı buradan mı? Bence buradan. Yani Hadvar da geliyor. Orada da ama eşyalar vardır büyük ihtimal. Ya da ters bir yerine gidiyordur. Ben şuradan gideceğim.
Uh, doesn't go.
Hadvar gelmiyor.
I guess we'd better try this way.
Hangi yönden? Ha, bu yönden tamam. Bence bu yönden gitsek daha iyi olur dedi de. Gel Hadvar. Aa, örümcekler. Geberin lan. Örüm böcekler. İyi, iğrenç ya. Öldünüz mü? Bu. Yeah.
That's the end of that. What next?
Devasa yılanlar mı?
Giant snakes?
<laughs> Hadvar diyor. Örümcek zehri. Tam örümcek zehirleri önemlidir. Bunları alalım. Neymiş? Sağlık ve kuvveti dört saniye boyunca beş sefer kan doğrudan bir zehirli. Tamam, alalım bunları. Rakibi atarız. Hadvar nerede bu arada? Oha, bunlar ne? Kurumuş ceset. Oo, altın buldum. Sıçan kuyruğu. Uy. Almayacağım sıçan. Değeri neymiş Allah, Allah için? Değeri üç, boş ver. Bir tane aldım, o bana yeter. Nereden gidiyoruz? Oradan geldik. Şuradan gidiyoruz bence. Ha pardon, şuradan geldik. Buradan gidiyoruz aynen. Hadvar da buradan gidiyor zaten. Gel gidelim. Haritaya bakınca da zaten bu taraftan gidiyor oyun. Para kasesi. Bunlar da altın otuz üç eklendi.
Hold up. There's a bear just ahead.
Hii, ayı bakın şu ayı.
See her? I'd rather not tangle with her right now. You might be able to sneak by. Just take it nice and slow and watch where you step.
Tamam, ya onunla savaşacağız ya da yanından geçeceğiz.
Or if you're feeling lucky,
Ben bir kaydedeceğim burada. Ben ben tüm oyunlarımda hep yanından geçmişim. Bir kere de saldıracağım.
take this bow. Might take her by surprise.
Ver yayı ver.
Go ahead. I'll follow
Bir kere de saldıracağım. Belki içinden güzel bir şey çıkar. Merak ettim. Çünkü çok merak ettim. Siz olsanız belki yanından geçersiniz de ben bu sefer saldırmayı de- deneyeceğim.
the lead and watch your back. I can't decide if things are about to get worse or better.
Canı azmış lan. Ha, iki vuruşta öldü lan. Bu mu ayı şimdi? Ben boss gibi bir şey bekledim açıkçası. Şimdi ben bir artık atayım silahlar.
Şunu al. İ-, iki vuruşta öldü lan. Ayı kürkü varmış. Ayı pençe de demir ok varmış. Tamam, merak, içine ne olacağını çok merak ettim. O yüzden öldürdüm. Öldürebilirsin arkadaşlar yayı alıp ya bunları istiyorsanız. Ben de hep, ben hep yanından dolaşmıştım. Boss gibi ölmeyecek zannettim. Bayağı bir öl-, ölmez zannettim ayıyı da. İki, iki vuruşta öldü. Yine ejderha bağırıyor bu arada.
This looks like the way out. I was starting to wonder if we'd ever make it.
O bir çıkış yolu gibi görünüyor. Umudumu yitirmeye başlamıştım. Yan kesicilik had var. Tamam boşver, yapmayalım. <laughs> Git Skyrim git. Çıktık mağaradan arkadaşlar. Skyrim denilen bölgedeyiz galiba şu an. Video on dört on dörtte videoya başladım. Ee, bir saniye.
Wait! Looks like he's gone for good this time. But I don't think we should stick around to see if he comes back. Closest town from here is Riverwood. My uncle's the blacksmith there. I'm sure he'd help you out. It's probably best if we split up.
Tamam geldim arkadaşlar.
Good luck.
Bir işim çıktı, o yüzden biraz hızlı bitirebilirim on dakika sonra falan.
I wouldn't have made it without your help today.
on dakika sonra desek on beş, beş, on beş, on beş yirmi dakika yine oluyor video. Ya bu, bu videoyu yarım saat yapmak istedim de bir işim çıktı, kusura bakmayın. Ee, bir yere gideceğiz, orada bitiririm videoyu zaten. Oraya, bu bölüm zaten biraz sıkıcı olacak şu aralar. Yolda geçecek hep. Biliyorum ben. Ama sonra iyi olacak. Sonunda bir şey, bir şey seçeceğiz. Yani iyi olacak dedim yani bir şey seçeceğiz. Önemli bir şey olacak. İyi değil de önemli bir şey olacak dedim.
Listen, you should go to Solitude and join up with the Imperial Legion. We could really
Oo, yan kesicilik yapabiliyorsun. <gasps> Boşa hiç yapmayayım.
use someone like you.
Şimdi aramız kötü olur.
And if the rebels have themselves a dragon, General Tullius is the only one who can stop them.
Ben bu adamı seviyorum. Haz var. Yani yapmamı isteyenler <laughs> olabilir tabii. İmparatorluk Lejyonu'na katıl.
İsyancılara katıl falan diye görevler de vardı. On-, onlar yan görevler. Onları da yapacağım bu arada. Merak ediyorum çünkü hiç yapmadım. İsyancılara katıl diye bir görev vardı. İsyan ediyor. E, isyancılara katılıp galiba isyan ediyorsunuz. Arkadaşım oynamıştı. Bana dost söyledi. İsyancılara katılıp Kuzeyliler için bir görev bu. Kuzeyli yap, yap-, yaparsanız olur sadece. İsyancılar, isyancılara katılıp isyan yapıyorsunuz diye bir şey söylemişti savaşçısınız. Onu da merak ettim. Onu da katılırım. Öyle bir görev gelecek şimdi. Şimdi dediğim bir dahaki bölüme falan gelir en fazla. Hızlı nasıl koşuyordu onu unuttum ben. Bayağıdır oynamıyorum. Ha, C T L.
See that ruin up there?
Yo değil.
Bleak Falls Barrow. When I was a boy, that place always used to give me nightmares.
Ha, şurasını bahsediyor. Buraya da gideceğiz arkadaşlar oyunda. Da buraların her yerine gideceğiz oyunda.
Draugr creeping down the mountain right through my window at night.
Senaryoyu bitirmeye çalışacağım.
I admit, I still don't much like the look of it.
Evet. Önemli yer dediğim burası. Burada bizden bir şey isteyecek. Burada yapacağımız karar değiştirilebiliyor arkadaşlar. Mesela bakın muhafız taşları. Ben hırsız taşı, büyücü taşı ya da savaşçı taşından birini açacağım.
These are the Guardian Stones. Three of the thirteen ancient standing stones that dot Skyrim's landscape.
Bu adam savaşçı taşında. Bunları değiştirebiliyoruz. Mesela ben şimdi benim, e, ben hep savaşçı taşını açmışım.
Go ahead, see for yourself.
Tekrar savaşçı taşını açmayı düşünüyorum. E, mesela büyücü oluyorsunuz, savaşçı oluyorsunuz. Bunda da hırsız oluyorsunuz galiba hırsız taşı dediğine göre. Şimdi şimdilik savaşçı açacağım. Mesela şimdi demeyin keşke büyücü açsaydın, hırsız açsaydın falan filan diyebilirsiniz arkadaşlar. Değiştirebiliyoruz yani sorun yok. Ben şimdi savaşçı açayım, değiştirebiliriz. Dövüş yetenekleri yüz yirmi dört mesela. Dur bunu yapmıyorum. Bu ne yapıyormuş? Sinsilik yeteneklerini arttırıyor. Bu da büyücü yeteneklerini galiba. Ben şimdilik savaşçı açacağım. Hepsini oynarız ama. Büyücü, hırsızlığa. Ben hırsızcı, hırsızı merak ediyorum.
Warrior. Good. I knew you shouldn't have been on that cart the minute I laid eyes on you.
E, şu an bunda taşımız var. Bu da savaşçı öyle dedi galiba az önce. Yürümeye devam edelim. Ee, da burada bitirmeyeyim. Ben yol daha uzun sürer diye burada bitiririm demiştim. Bir, bir beş dakika sonra falan bitiririm diyor.
Listen, as far as I'm concerned, you've already earned your pardon.
Bana kalırsa bir özü hak ettin diyor.
But until we get that confirmed by General Tullius, just stay clear of other Imperial soldiers and avoid any complications, all right?
Bizi idam ediyorduk ya bizi. Bizi idam ediyordu ya adam. O yüzden dedi, dedi. Hmm, mesela bir on on beş bölüm bir savaşçıda oynarız. Ya da daha kısa beş on bölüm. Sonra bir büyücüye geçeriz ya da sa- hırsıza geçeriz. Sonra e, büyücü hırsız falan geçeriz işte. Ananı kurt gelmiş lan kurt. Ah yardım. Yardım et. Hat var. Ay!
You're as good as dead!
Öldü lan.
That's the end of that.
Korktum abi, görmedim bu arada. Kurt kürkü varmış bunda. Bunda ne var? Bundan da alalım. Satarız bunları ya köy şeye gidince, varınca. Ya da köye varalım öyle bitireyim. Daha mantıklı.
Oyunda şöyle bir şey var. Böyle yerlerde gezmek ke- tek başına biraz güvensiz. Kurtlar atlayabiliyor. Kurtlar, aslanlar, ayılar. Aslan var mı, ayı var. Ayı var da aslan var mı bilmiyorum.
I'm glad you decided to come with me.
Kurtlar ama genellikle atlıyor.
We're almost to Riverwood.
Atla falan gezmek daha güvenli. At çalabiliyorsunuz bu arada oyunu. Ben çalmıştım. Bir tane köyden. Helgen köy mü neydi herhalde ama bu köy değildi. Başka bir köyden. Krallık falan da vardı orada. Bu ne? Bir şey çıktı orada ara diye. Çalmıştım. Aa bakın burada. Toplu ağaç mantarı. Çalmıştım ama sonra ceza oldu bana tabii. Çaldım o köyden ya, bana ceza birikti. Köye tekrar girince beni tutukladılar. Ya para cezası ya da tutuklayacağız dedi, ben para ödedim.
Things look quiet enough here. Come on, there's my uncle.
As- hı- şeye girince kötü bir şey yaptığınızda şeye giriyorsunuz ya hapishaneye. Orada e, kaçabilir.
Uncle Halvor, hello.
Allah ah!
What?
Şey, az kalsın tavuğa vuruyordum var ya, unutmuşum oyunu.
What are you doing here? Are you on leave from Show Bones?
Hadara vurdum. Tavuğa vursam var şurada kadın çıldırıyor ve köy de çıldırıyor, öldürüyor.
What happened to you, boy? Are you in some
Uncle, please,
Hiç uğraşmayayım.
kind of trouble?
keep your voice down. I'm fine.
Ain't every day we get visitors in Riverwood.
But we should go inside to talk.
Görev ne şu an?
What's going on? And who's this?
He's a friend. Saved my life, in fact. Come on, I'll explain everything, but we need to go inside.
Ha,
Okay, okay, come inside then. Sigrid will get you something to eat, and you can tell me all about it.
A dragon!
bir de ejderha gördüm.
I saw a dragon!
Bizi gördük.
What? What is it now, Mother?
Gene ne var anne?
It was as big as the mountain and black as night.
Ne konuşuyor acaba?
It flew right over the barrel.
Dragons now, is it? Please, Mother. If you keep on like this, everyone in town will think you're crazy.
Ha, deli zannediyor, ola inanmıyor. Ama gerçek gördük beraber. Burada oyunda şöyle bir şey var. Gerçekçilik var. Buradan bir şey çalabiliyorum. Şurada bak, buradan çal. Açabiliyorum da şimdi bunlar görür. Yani görmemesi lazım. İki katlı dükkanlar oluyor. İki, ikinci katına çıkıp hemen çalabiliyorsunuz mesela şunları falan.
Sigrid, we have company.
Bunları şöyle çalmayı deneyeceğim ben. Ne oldu la? Şimdilik demeyeceğim o çalmayı. Hem değeri zaten kullan tencere kullanmayacağım. Zaten kazanın değeri dört. Ben bunun içerisine girmem.
Hadvar, I've been so worried about you.
Ama sandığı açarım da şu altınları alırım.
Come, you two must be hungry.
Da para para kasesini.
Sit down and I'll get you something to eat.
Now then, boy, whatever you need, by Ysmir if it's simple and
I don't know where to
Görev ne bu
strong.
start.
arada?
You know,
I can...
Görevler. Özgürlükte görev var. Yok. Yapmışız ama. İmparatorluk Lejyonu'na katıl, çeşitli görevler. Bu senaryo bu senaryo fırtına öncesi, bu da yan görevler. Albay ile konuş konuşayım.
it's assigned to General Tullius and Skald.
Mm-hmm. You Looking for a new blade?
We were stopped in Helm when we were attacked by a dragon.
Gerder's family first settled here as woodcutters. A few generations.
Tamam, konuştuk.
A dragon?
Ee,
That's ridiculous. You aren't drunk, are you, boy?
neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biraz kısa bir video oldu tabii ama
Good day.
Let him tell his story.
tekrar e, çekeriz uzun bir video.
Not much more to tell.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
This dragon flew over and just
E, K D M'den herkese güle güle. Bay bay.
the whole place. Mass confusion.